Minecraft ama en iyi gizli üs ödül kazanır.
Tabii ki iyi. Dağlarda gizli bir odam var. Sadece bu rüzgar fırlatıcılarıyla içeri girebilirim.
Ama bu çok açık ve sadece blokları kullanarak yukarı çıkabilirsiniz.
Buna ne dersin? Bu mükemmel bir şekilde kamufle edilmiş bir kapak ve düğme ve ona bastığımda uzanıp gizli odama giriyorum. Klasik ve işlevsel.
Gerçekten klasik ama kim bir tuzak kapısının ortada bir yerde olmasından şüphelenmez ki?
Bu durumda ben kazanıyorum. Benimki tamamen tespit edilemez. Bu devasa orman ağacının tepesinde gizli bir üs.
Vay canına, bu gerçekten çok gizli. Ama iki büyük sorun var. Birincisi, içeri girip çıkmak sonsuz sürüyor. Ve ikincisi...
Hayır, eşyalarım.
Birkaç video izledim ve su altı üssünün isim etiketinizi gizlediğini öğrendim. Peki bu onu en iyisi yapar mı?
Pek sayılmaz. Ender sandığı bile en iyi değil. Neredeyse hiç depolama alanı yok. En iyisi bu delik.
Şaka yapıyorsun.
Bir dakika. Hala biraz cam ve iki işaret koymam gerek ama gerçek numara geliyor. Bu eşya çerçeveleri ve üzerlerinde taş dokusu olan haritalar. Artık tüm zırhınız burada güvende.
Ama beğenmezseniz Roblox yasaklanacak.